Cookplus.com Fırıldak ailesini sunar.
Geldik buraya ama iyi mi ettik bilemedim. Bir eve kapanıp bir sürü saçma salak insanla aylarca kalabilecek miyiz oğlum ha?
Yıllardır bizim evde saçma sapan insanlarla kalıyoruz. Daha kötüsü olamaz bence. Hem bak bu damat gelin programlarında deli gibi para var. Bir seçilirsek yırtarız ha. Hem para hem şöhret. Oo.
Üzgünüm ama yarışmamıza başvurmak için 1.80 boyunda siyah takım elbiseli boktan espriler yapan sakallı biri olmak zorundasınız.
Ben de boş muhabbet yapıp atarlı konuşabilirim ama.
Çok üzgünüm ama suratınızda maçoluk ve duygusallığı birlikte yaşayan Kenan İmirzalıoğlu bakışı yok. Sizi alamayız.
İyi be aman. Ben de yan stüdyodaki Bacanağım Sensin programına katılırım. Pardon, bu kapıdaki çöpler size mi ait? Onları evlat edinmek istiyorum da.
Hmm. Bıyıklısın, uzunsun ve gerçek hayatında hiçbir baltaya sap olamamışsın. Yarışmacı olmak ister miydiniz?
Üç oyun varsa neden gelmeyeyim? Peki kuklalarımı da getirebilir miyim yanımda?
Ee, e, e, olur. Bu mu kuklanız?
Hayır, tanımıyorum.
Peki bu ne?
Çabuk gir lan içeri Allah'ın cezası rezil ettin beni. Rezil et. Rezil etmek. Böyle bir kelime yok lan.
Oley be. Oley. Yarışmaya kabul edildik. Hadi Mustafa Sandal gibi dans ederek kutlayalım. Hoppa. Şuppa şuppa.
Ben dans etmeyi bilmiyorum ki.
Tamam işte o da bilmiyor. Uhu, şubappa. Aya benzer. Şubappa. Şup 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 şup.
Aranızdaki en karizmatik erkek benim.
Hadi canım nedenmiş o?
Çünkü çorapsız ayakkabı giyiyorum.
Ya geç onu. En muhteşem erkek benim. Çünkü yemek yapmasını bilmiyorum ve kadınımı dövüyorum.
En üstün ırk benim. Çünkü bakın bu hareketi yapabiliyorum.
Selamun aleyküm.
Ee karılar nerede?
Çüş. Oğlum bir yavaş ayı mısın sen ya?
Wireless'ın şifresi ne?
Senin cep telefonun yok ki Orhan abi.
Wi-Fi için telefona ihtiyacım yok ki. Götümle giriyorum ben internete. Bak şimdi check-in yapacağım şuraya. Ah, ah, ah. Hiç de çekinmiyorum.
Hoş geldiniz gençler. En baştan uyarayım. Burada hepimiz çok kötü espri yaparız. Anladınız mı?
Tamam karılar nerede peki?
Birazdan şu kapı açılacak, içeri girecekler. Biz de çiftleşme dansı yapacağız ve ilgilerini çekmeye çalışacağız.
İnsan gibi oturup konuşsak olmaz mı abicim?
Olmaz. Çünkü, çünkü, çünkü biz cümle kuramıyoruz anladın mı?
E, kovdun işte.
Sadece bağırdığım zaman oluyor tamam mı?
Tamam. Oley be kızlar geldi.
Hmm, bir tanesini gözüme kestireyim hemen. Şu iyi bir şeye benziyor. Uzun saçlı ve ince. Sopa gibi vücudu var ama olsun.
Erkekler hazırsanız çiftleşme ritüeline başlayabilirsiniz.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Bebeğim seninle bütün gece yerleri silmek istiyorum. Kovaya sokup sokup çıkarmak istiyorum. Arap sabunuyla avacağım seni.
Ee, merhaba, tanışalım mı? Ben Zeki. Liseye gidiyorum, Snapchat kullanıyorum, YouTube'da oyun tanıtıyorum ve ailemle sorunlar yaşıyorum. Kısaca hiçbir kızın tercih etmeyeceği bir erkeğim. Bana acıyıp benimle birlikte olmaya ne dersin?
Şimdi senin sakalın yok. Çorapsız ayakkabı giymiyorsun. Cüzdan, telefon ve sigarayı aynı anda taşıyamazsın bu kollarla değil mi? Ayrıca beni dövercesine kıskanmıyorsun da. E, üzgünüm ama seninle bir şey yaşayamam.
Guburu guburu guburu. Guburu guburu. Erkeklik taslamak, maçoluk, guburu guburu, guburu.
Hmm, ama sen... Ama sen ay, tam da aradığım erkeksin. Seninim bebeğim. Hadi gel içeride birbirimizi avuklayalım.
Guburu guburu, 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 büyük, büyük.
Yok abi, benden bir bok çıkmadı. Siz ne alemdesiniz?
Benden de bir şey çıkmadı.
Sen Orhan abi?
Ben bununla tanıştım çıkıyoruz şimdi. Birazdan anasıyla tanışacağım.
Anası kim be?
Aha işte o da geldi. Ver teyzem elini öpem.
Dikkat dikkat. Erkekler sidik yarışması için lütfen hizaya girsinler.
Oley, sidik yarıştıracağız.
E, pardon kum yok muydu? Ben kumsuz yapamam ki.
Şimdi işinizi bitirdim sizin. Kimse benden uzağa işleyemez. Üniversite zamanı derslere girmeyip kantinde arkadaşlarla buna çalışmıştım.
Oyunun kuralını açıklıyorum. Karşı duvardaki hedefe kadar işleyebilen bu yarışı kazanır ve istediği kıza sahip olur. Kim sıçtı lan? Hayvan mısınız oğlum? İşeme yarışı bu.
Pardon pardon pardon. Geri alıyorum lafımı.
Neyse, erkekliğinizi ispatlamak için sidik yarışına başlıyoruz. Üç, iki, bir, başla.
Ben kazanacağım. En çok ben çalıştım.
Ben kazanacağım.
Ulan
En güçlü benim.
En güçlü benim.
Reytingler süper gidiyor.
Benim çişim bitmek üzere. Dayanamayacağım. Aa!
Orhan fokuslan fokuslan. Güzel şeyler düşün. Anneannem hayır anneannem olmaz. Apartman aidatı o hiç olmaz.
Ben bittim gençler.
Ben babamın şirketindeyim. Öğlen işe gidiyorum. Kovulma riskim yok. Hala Yonca'ya üyeyim. Öyleyse bu yarışı ben kazanmalıyım. Hua!
Ve kazanan sakallı çorapsız yelekli şişko. Tebrikler. Gidip istediğin kızı avuklayabilirsin.
Oley be! Oley!
Evet şimdi ise sırada gelin adaylarının istekleri var.
Bence... Bence birbirlerinin arkasından konuşsunlar.
Hayır hayır. Bence size portakal suyu sıksınlar.
Ondan kolayı mı var? Hay Allah'ım ya. Aha! Cook Plus katı meyve sıkacağı.
Vay canına. Erkek ya. Tam bir erkek.
Hop bu ne? Kulaktan ne çıktı? Aa portakalmış. Portakal orada kal. <laughs> Hop buyurunuz bayan.
Aa, harikasın.
Ay yok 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 buldum buldum. Ee, bence kendi aralarında ölümüne dövüşsünler. Kazanan istediği kızı alsın.
Evet, evet. Dövüş, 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 dövüş.
Dövüş mü? Ne dövüşü? Ben Mortal Kombat dışında kimseyle dövüşmedim oğlum.
Sana bir soru. Kast mıyız değil miyiz?
Ne?
Al sana.
Aa, Allah! Kastın mı var lan eşşoğlu eşek?
Bal böceğim, ıslak mendilim, topsuz alandaki faulüm. Ben kavgaya gidiyorum bana şans öpücüğü ver. İşte aradığım deterjan tadı bu. Ah, dı, dı.
Yeter lan! Yavaş lan yavaş!
Sakal gücü.
Dikkat çekme vuruşu.
Atarlı maço erkek saldırısı. Evet ulan!
Coşmalı kombi!
Ulan! Ah! Ulan son aduketi çekmeyecektim ya.
Biz aramızda konuştuk ve karar verdik. En büyük aleti olan yarışmayı kazanacak.
İşte beklediğim challenge.
En büyük alet mi? Çıldırmış olmalı.
Hayır kayınvalideciğim, ev alana kadar yanımızda oturamayız. Değil mi aşkım? Rahatsızlık vermeyelim şimdi.
Hazırsanız herkes ekipmanını ölçsün. Başlayın.
Nerede lan mezura? Oğlum mezura nerede?
40 santim. Oley!
Hadi yavrum, hadi. Ah, 25 santim.
Ne? Ya benimkinden pek bir şey çıkmayacak galiba. Ha? O ne? Yedi santim. E şey ya burası soğuk diye öyle oldu. Yoksa olmaz valla.
Bakayım. Oha! 165 santim.
Benim boyum kadar neredeyse. Yuh ya.
Evet indirin mezuraları arkadaşlar. Kazananı açıklıyorum. 165 santimle Orhan.
Ya tüh be, o kadar da bul getirmiştim.
Oley be! Düğün yapacak param var artık. Ver baba öpeyim elini. Puh!
Gördüğünüz gibi bu bir evlilik yarışması skeciydi. Fakat bir gün bütün bunlar gerçek olacak. Peki o gün geldiğinde siz nerede olacaksınız? Bu dünya bizim. Ona sahip çıkalım. Hadi. Şimdi kalkın, televizyonu kapatın ve çocuklarımıza iyi bir dünya bırakmak için... Ya... Öf, biz ne yapıyoruz oğlum biz ha? Çizgi film lan bu. Ne mesajı veriyoruz ki? Mal mıyız? Televizyon ve internette yayınlanan bir şey ne kadar eğitici olabilir ki? Kapa beni abi kapa. Kapa abicim. Siktir et beni. Oranı göstersen oranı. Ne bu ya?
Hoppa! Haydi bre! Oyna bacanak oyna aslanım benim. Hoppa!
Cookplus.com Fırıldak ailesini sundu.